Yeniden merhaba değerli izleyenler, Teknokolik'e hoş geldiniz. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün üretken yapay zekadan abonelik modellerine, sosyal medya etkisinden internetsiz kullanım alışkanlıklarına kadar dijital dünyadaki büyük değişimi konuşacağız. Dijital tüketici alışkanlıkları her yıl değişirken son yıllarda hangi trendler öne çıktı? Deloitte Dijital Tüketici Trendleri 2024 raporunda hangi detaylar öne çıkıyor? Tüm bunları Deloitte Türkiye Teknoloji ve Dönüşüm Hizmetleri Lideri Hakan Göl'le konuşacağız. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
2024 yılına baktığımız zaman yılın teması neydi diye yapay zeka, üretken yapay zekanın gerçek anlamda hayatlarımıza entegre olduğu bir yıl yaşadık. Şöyle bir baktığımızda şirket bazında merak ediyorum. Gerçi şirketlere geçmeden bir sektörleri konuşalım. Deloitte'un bu konudaki analizleri var. Raporuna da değineceğiz. Üretken yapay zeka sizce hangi sektörlerde en büyük dönüşüm sağladı?
Şimdi üretken yapay zeka hepimizin hayatına gerçekten bomba gibi düştü. Bunun kullanımının arttığını hem dünyada 11 ülkede yaptığımız araştırmalarla da görüyoruz. Türkiye'de kıyaslama şansı bulduk. Öncelikle farkındalıktan bahsedelim. Bizim globale göre de daha yüksek bir farkındalık oranına sahibiz. Yani 10 kişiden 7'si üretken yapay zeka diye bir şeyin var olduğunu ve bunu kullanabileceğini biliyor. Kullanıma baktığımız zaman ise 10 kişiden 5'inin Türkiye'de üretken yapay zekayı belirli amaçlar çerçevesinde kullandığını görüyoruz. Bu oran tabii ki gençlerde daha fazla. İstanbul'da ve Marmara bölgesinde, takip eden İç Anadolu'da daha fazla olmak üzere aslında Türkiye'nin genelinde ciddi anlamda farkındalığın ve kullanımının yüksek olduğunu görüyoruz.
Galiba bireysel tarafta yoğunlaşıyor değil mi bu farkındalık? Yani şirketler mesela o üretim süreçlerine dahil edebiliyorlar mı? Bize bir oran verebilir misiniz? Gözlemleriniz ne?
Süper. Şimdi bu bizim araştırmamız dijital tüketici trendleri olmakla beraber iş dünyasında kullanımını da sorguladık. Öncelikle tüketiciler bunu kişisel amaçlarla kullanıyor. Hatta oran vermek gerekirse %72 diyebiliriz. Yani kullananların %72'si mutlaka bir kişisel amaçla kullandığını söylüyor. %51'i eğitim amacıyla kullanıyor. %34'ü ise iş amacıyla kullanıyor. Aslına bakarsanız normalde üretkenlik, işte verimliliğe katkı açısından beklediğimiz iş dünyasında daha çok kullanılması ama henüz orada değiliz. Bu globalde de benzer bir aşama kaydetse de bazı engeller var bunun önünde. Çünkü henüz şirketler tarafından teşvik edilse de kullanımı, şirketlerin buna yeterli bütçeyi ayırmamaları, o daha fazla fonksiyona sahip üretken yapay zeka araçlarını çalışanlarının kullanımına henüz sunmamaları, bu yönde çalışanlarını örneğin komut mühendisliği konusunda henüz eğitmemeleri ya da yeterli düzeyde eğitmemeleri nedeniyle iş dünyasında daha geriden gelen bir uygulama olduğunu görüyoruz ama dijital tüketici hakikaten şirketlerin bir adım önünde. Nasıl regülasyonlar şirketlerin gerisinde kalıyorsa şirketler de dijital tüketicinin gerisinde kalıyor. Çünkü tüketici artık şuna alışmaya başladı.
Bilgi aramak için, fikir üretmek için, dijital içerik üretmek için, çeviri yapmak için aslında kendi amaçları doğrultusunda kullanıyor. Bunun bir sonraki aşaması da şirketler üzerinde aslında zaten verimlilik konusunda da bir teşvik, yönlendirme yaratarak iş dünyasında kabul edilmesini, eğitim verilmesini, yatırım bütçelerine girmesini sağlamak olacak. Bunun doğal bir akış olduğunu düşünebiliriz. Yani ilk dalgadan tüketici etkileniyor, sonra şirketler geliyor diye düşünebiliriz.
Evet, aslında şirketler belki bu noktada avantajlı değil mi? Bu dijital tüketicilerin daha çok kullandığından bahsettik. İşte günlük hayatımızda kullanıyoruz. Çeviri dediğiniz, yani çeviri belki uzun yıllardır aslında kullanılan, bu üretken yapay zekayı kullandığımız bir alan ama şimdi artık elimiz kolumuz gibi, yani her alanda kullanabiliyoruz üretken yapay zekayı. Peki şirketler tarafında daha verimli olabilmek için üretken yapay zekayı işte süreçlerine entegre etmelerinin ne kadar önemli olduğunu söylüyoruz. Peki dikkat etmeleri gereken kritik noktalar ne sizce?
Bir tanesi gerekli yatırım yapmak, eğitmek. Yani birazcık yetkinlik açığı var maalesef.
Evet.
Yani her alanda olduğu gibi bizim tüketicilerimiz her ne kadar bu konuları kullanmaya hevesli, farkındalıkları yüksek olsa da konu nasıl kullanırım, bunu daha nasıl verimli hale getiririm, bunu en kısa, en verimli yolla nasıl yaparım konusunda yetkinlik açığı var. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka kişileri eğitmek, o yetkinlik açığını kapatmak gerekiyor.
İş gücü dönüşümünü de gerektiriyor aslında değil mi?
Gerektiriyor. Çok ciddi anlamda. Yani bugün çok konuştuğumuz bazı şeyleri biliyorsunuz, konuştukça içi boşalır.
Evet.
Aslında konuştuğumuzu zannedip nasıl kullandığımızı unutuyoruz ya da onun yollarını aramıyoruz. Biraz kısa yollar peşinde olduğumuz için de. Halbuki bizim kendi sektörümüzde ya da diğer sektörlerde yaptığımız araştırmalara gördüğümüz çok ciddi verimlilik kazancı yaratıyor. Ve bu iyi kullanmayla doğru orantılı. Yani mesela niye kullanmıyorsunuz diye sorduğumuz zaman da tüketicilere şey diyor, kullanımı zor veya yeterli güvenliği göremedim diyebiliyor. Halbuki aslında kullanımı daha kolay ve daha güvenli bir platform yaratabilir ama nasılını bilmediği için orada bir bariyer çekebiliyor tüketicinin kendisi. Bu bir tarafı olan, yani kullanımı doğru şekillendirmek önemli. İkinci bir konu ise birazcık ateşe benzetebiliriz. Bu konunun etik ve riskli boyutları var. Veri güvenliğine ilişkin boyutları var. Dolayısıyla şirketlerin çalışanları bu platformlarda hangi verileri paylaşabilir güvenle? Bu konular dikkat etmesi gereken önleyici aksiyonlar, önlemler nelerdir? Bu konuda hem eğitim vermeleri hem de bunu gerçekten kontrol edip yönlendirmeleri de gerekiyor. Çünkü sizin üretken yapay zekaya verdiğiniz her veri artık toplumun bir verisi veya üretken yapay zekanın da bir verisi. Sizin kullandığınız her komut, prompt aslında o ekosisteme yaptığınız bir katkı diye düşünebilirsiniz.
Tabii ki. Ya ve bireysel bazda düşününce belki o üretken yapay zeka önümüzdeki süreçte aleyhine de kullanabilir değil mi? Hem bireylerin, yani o dijital tüketicinin hem de firmaların.
Evet, artık gizliliği kalmıyor.
Evet.
Tabii ki bunun çeşitli uygulamaları var. Yani daha böyle kapalı devre çalışan üretken yapay zeka uygulamaları olabiliyor. Bulutta veya kendi makinelerinizde. Buna dikkat ederek yapılabilir ya da kişisel verilerini oraya koymaması gerektiğini, şirketin ticari verilerine ilişkin dikkatli davranarak neyi koyması gerektiğini seçmesi önemli. Hem bilinç hem de bunu nasıl yapacağını aslında öğrenebilir.
Evet, yani aslında o bilinç de eğitimle oluşuyor. Eğitimden sonraki süreçte de o kontrol mekanizması devreye girdiğinde dediğiniz gibi hem işte veri güvenliğine dair endişeler azalmış oluyor hem de belki kullanımı arttırmak mümkün. Peki biraz bulut teknolojilerinden bahsedelim isterseniz. Çünkü dijital dönüşüm deyince hakikaten en önemli itici güçlerinden biri bulut teknolojileri. Sizin de raporunuza göre hibrit ve çoklu bulut kullanımı artıyor. Burada şirketlerin bu modelleri tercih etme sebeplerini bize anlatın lütfen ve aynı zamanda güvenlik ve maliyet açısından ne gibi avantajları var?
Bir kere şundan bahsetmek gerekiyor. Bulut, dijital dönüşüm, yapay zeka dediğimiz konseptler artık birbirinin içine giren, yakınsayan teknoloji alanları. Yani biri olmadan diğerinden bahsedemiyoruz aslına bakarsanız. Ve bulut bir kere maliyet avantajı sağlıyor. Birçok şirketin ilk etapta bulut teknolojilerine geçişi değerlendirmesi sebebinin altında maliyet avantajları yatıyor. Bu çok aşikar. İkinci önemli konu ölçeklenebilirlik. Yani ne demek? Çok yoğun bir kampanya döneminiz, sipariş döneminiz var veya operasyonlarınızda normal akışın dışında bir yük bindiriyorsunuz. İşte bu noktada bulut teknolojileri hızla ölçeklenebildiği için, yani sizin işte ofisinizde duran bir makinenizin yerine buluttaki bir kapasiteyi kullanabilme avantajına sahip oluyorsunuz. Bu ölçeklenebilirlik gerçekten çok itici bir güç. İşte bugün e-ticaret şirketlerinin belirli dönemlerde yaptığı kampanyaları karşılayabilmesinin altında bu teknolojileri kullanabilmeleri yatıyor. Keza sosyal medya platformları için de geçerli. Üçüncü avantajı aslına bakarsanız bu işin inovasyona erişimini mümkün kılmak. Yani ne demeyi istiyorum? Siz kendiniz geliştirdiğiniz teknolojilerin yanında bulutta var olan, size kullanımını hazır hale getirilmiş veya onu alıp baz oluşturup üzerine geliştirebileceğiniz bir platform aslında sağlıyor. İşte üretken yapay zeka teknolojileri birçoğu zaten bulutta daha hazır kullanıma elverişli ve hazır modellerde kullanıma sunulmuş durumda. Bu açıdan da çok çok önemli. Bir de dünyanın bütün gittiği yön, hani nereye yatırım yapılıyorsa biliyorsunuz orası gelişiyor teknoloji alanında. Bugün yapay zeka ve buluta yapılan yatırımlar çok üst düzeyde. Yani bir müddet sonra aslında bizim on-premise dediğimiz yazılımların birçoğunun ortadan kalkacağını da düşünebiliriz. Her şey buluta taşınacak ister istemez. Dolayısıyla tabii regülatif engelleri aştığımız zaman o teknolojilere erişim, global ölçekli bir oyuncu olabilmek, rekabet edebilmek için de aslında bu teknolojileri kullanmanız da gerekiyor. Bir de bunun güvenlik boyutu var. Zaten bu teknoloji şirketleri güvenliği çok ön plana çıkarak bu bir temel değer vaadi olarak ortaya çıkmış durumda. Hani güvenlik endişesiyle buluttan kaçınmak aslında çok gereksiz ama tabii ki hassas veriler, kişisel veriler, ülkeyle ilgili genel ne söyleyelim gizli kalması gereken veriler de zaten o ülke içinde yaratılacak bulut teknolojileriyle kullanıma sunulabiliyor. Yani bunları yönettiğiniz sürece bulut teknolojilerinden Güvenliğine son derece rahat bir şekilde yer verebiliriz.
Kullanılabilir. Peki tüketicilerin medya tüketim alışkanlıklarına bakalım. Çünkü sizin raporunuzda önemli bir başlık. Şimdi ben o raporu incelediğimde abonelik modellerinin yükselişte olduğunu gördüm ve bir kavramda dikkatimi çekti. Abonelik yorgunluğu. Biraz açar mısınız? Nedir bu abonelik yorgunluğu? Ve anlaşıldığı üzere iki tane zıt eğilim. Bu iki zıt eğilim nasıl yönetiliyor tam olarak?
Şimdi aboneliğe kısaca Türkiye'de ne olmuş diye de başlayabiliriz isterseniz.
Lütfen.
Aslında abonelik temelli isteğe bağlı içeriğe erişimden bahsediyoruz. Bir tanesi video. Yani biz pandemiden bugüne kadar en yüksek video temelli aboneliklere erişime ulaştık %78 oranında. İkincisi de müzik. Son 4 yılın en yüksek seviyesi %60 oranında. Yani kullananlar gerçekten bu hizmetleri tüketiyor. Aslında aboneliği yeni nesil bir tüketim alışkanlığı gibi değerlendirmek lazım. Türkiye ortalaması şu anda videoda 2.6 abonelik her kişi başı. Müzikte de 1.2'ye ulaşmış durumda. Aslında birden fazla abonelik türünü tüketiyoruz diye bakabiliriz.
Video dediğiniz mesela YouTube sayılabilir mi?
Evet, YouTube'un premium özelliği de ya da dizi platformları, film platformları buna örnek olarak verilebilir.
Evet.
Keza müzikte de benzer şekilde.
Evet.
Neler yükselişte olmuş? Podcastler, sesli kitaplar, ruh sağlığı uygulamaları, bunların hepsi abonelik deyince biraz geniş düşünmek de gerekiyor. Çok yükselişe geçmiş alanlar. İşte fitness, yaşam tarzı, egzersizler birazcık daha düşüşe geçmiş durumda ama ya da dergi, oyun abonelikleri biraz daha düşüştü ama toplamda yüksek olduğunu görüyoruz.
Longevity, evet.
Şimdi aslında şöyle bakabiliriz. Abonelik hizmeti sunan markaların rakipleri kendi hizmetinin sunan diğer bir rakip değil. Yani videonun rakibi müzik, müziğin rakibi dergi, derginin rakibi fitness'a dönüştü. Çünkü tüketicinin bir bütçesi var. Yani hem dünyada ekonomik zorluklarla karşılaşan tüketici hem de Türkiye'de, ülkemizde şu kararı vermek zorunda. Abonelik çok güzel bir tüketim şekli ama hangi abonelikleri almam lazım? Yani toplam harcadığı para artsa da aboneliğe bunların içinden seçmek zorunda kalıyor.
Sınırsız bir seçenek hakkımız yok. Onu demeye çalışıyorsunuz değil mi?
Doğru. Evet, bütçesine göre kendi için en uygun abonelik türlerini seçiyor. Onun için şöyle bir trend başladı. Bu son 3 yıldır görüyoruz. Ben dizi izlemek istiyorum. Çok iyi bir içerik var. Gidiyorum, abonelik yapıyorum. Tüketiyorum içeriği. Dizi bitince de abonelikten çıkıyorum. Başka bir aboneliğe geçiyorum. Dolayısıyla abonelik şirketlerinin değer vaadi de hızlı abone olabilmek, hızlı çıkış sağlayabilmek haline döndü. Ya bunun sürekli olduğunu düşünelim. Yani burası kendi içinde aboneleri değiş tokuş yapan, içeriğe göre ve dönemsel açılardan bir dünyaya döndü. Ama aboneliği sadece dijital tüketim olarak da düşünmeyelim. Bugün e-ticaret siteleri de işte öncelikli hizmetler sunabiliyor. O da bir abonelik tercihi. Ya da mekandan cihazdan, zamandan bağımsız içerik tüketmenizi sağlayabilen abonelik modelleri var. Veya bir ürün alacaksınız, tükettiğiniz ürünler var sürekli. Size sürekli abonelikle ürün gönderimi de olabilir. Yani bunun sadece bir dijital içerikle değil, fiziksel ürünlere de yansıyacağını düşünebiliriz. Dolayısıyla bu çok çeşitlenen ve büyüyen bir alan. Yorgunluk da şuradan geliyor. Bütçeyi yönetmek önemli. Evet. Bir de artık içerikleri tükettikçe tüketiciler biraz ara vermek, dinlenmek, birazcık detoksunu yapmak, sonra yeni aboneliklere geçmek gibi yönetiyor.
Evet, şimdi dediniz ya farklı kategoriler birbirlerine rakip olmuş durumda. İşte video, film, ondan sonra sağlık, spor, bu kategoriler birbirine rakip olmuş durumda. Peki mesela video dediğimiz zaman içinde hakikaten belki Türkiye'de 20 tane video izleyebileceğimiz işte platform var abonelik aracılığıyla. Bunların arasında bir rekabet yok mu?
O da var tabii ki. Orada çok çetin bir rekabet var. Evet. Kesinlikle. Çünkü ama nasıl yöneliliyor burası? Biraz içerikler yönlendiriyor. Tabii ki ücret önemli ama az çok rekabetçi olabilmek için benzer bir fiyatlama stratejisi izliyorlar. Bazen bunu 12 aylık abonelik ücretini alıp 14 aylık işte üyelik veriyor gibi taktiklerle yönetmeye çalışıyorlar ama asıl belirleyici olan içerik. Güçlü içeriği yerel veya global çıkardığı anda ilgili platform o dönemde yükselişe geçiyor. İçerik birazcık zayıflayınca aslında hakikaten düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla içerik biraz bu aboneliği yönlendiriyor diyebiliriz.
Peki bu iş modeli sizce sürdürülebilir mi? Çünkü artık diyorsunuz ki tek seferli satıştan çok biraz daha firmalar işte abonelik tabanlı modellere yöneliyorlar. Bu sürdürülebilir bir şey mi?
Özellikle şimdi video ve müzikte kendine has bir deneyimi olmakla beraber diğer abonelik türlerinin hepsinde aslında çok sürdürülebilir. Zaten konuyu sürdürülebilir hale taşımak için abonelik yapıyorlar diye düşünebiliriz. Yani ben aboneysem artık aldığım hizmetlerle, ayrıcalıklı müşteri olmamla, aslında bana sağlanacak ve diğer tüketicilere sağlanmayan haklarla ben o aboneliği devam ettiriyorum. Bunu en net, belki çok kitap alanlar bunu yaşıyordur. İşte ertesi gün teslimat sağlayabilirse ya da bir basın çıkacak, önden benden sipariş alır, adımı yazdırırsa veya imzalı kitap kampanyasında ben öncelikli hale gelirsem aslında sürdürülebilir bir abonelik modelini bu değer önerileriyle, vaatleriyle aslında zenginleştiriyor. Zaten iş o kadar günümüzde dijital dönüşümle tehlikeye girdi ki işin sürdürülebilirliğini sağlamak için abonelik ortaya çıkmış durumda.
Peki şimdi bu abonelik modeli de evrimleşecektir. Yani her şey değişiyor, dönüşüyor. Hangi yeni formları göreceğiz? Yani bu abonelik modeli evrimleşip hangi yeni forma bürünecek diye sorayım.
İki şey öngörüyorum. Bir tanesi bu dijitalden ürüne doğru kayan abonelik modelleri. Örneğin ben sürekli kullandığım eğer bir süt ürünleri varsa, ben bunun her seferinde sipariş vermek yerine tüketim alışkanlığımı da biliyorsam, iki çocuk babasıyım, bana sürekli o abonelikle beraber ürün geliyor olabilir baktığınız zaman. Yani bu dijitaldeki alışkanlığımızın fiziksel ürünlere yansıdığı durumlar söz konusu olacaktır ve bunun artmasını bekliyoruz bütün dünyada. İkinci konu ise fiziksel ve dijital deneyimin birleştiği alanlar. Yani ben bir içerik izliyor olabilirim ve içerik tüketiyor olabilirim ama örneğin bir konsere de daha ekskluzif bana bir deneyim yaşatmak için o aboneliğin fırsatlarından faydalandırıyor olabilir markalar. Dolayısıyla o fiziksel ve dijital deneyimin müşteri bağlılığını yaratmak için yeni bir forma kavuştuğunu düşünebiliriz. Hani hep deriz ya marka sadakati artık yok diye.
Evet.
Aslında marka sadakatinden çok deneyime sadakat, deneyim sağlayan markaya duyulan sadakatin ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Her ne kadar bu abonelikler çok kaygan zemin ve birbirinin içine geçmiş olsa da tüketici bazı aboneliklerinden asla vazgeçmeyecek.
Güzel.
Biraz oraya doğru kaymasını bekliyoruz.
Evet Hakan Bey, biraz da sosyal medya yetkisinden bahsedelim. Çünkü tüm dünyada tartışılan bir konu aslında. Özellikle işte gençler ve çocuklar nezdinde pek çok regülasyon olduğunu görüyoruz bu alanda. Bu konuyla ilgili küresel gözlemleri nedir Deloitte'un? Aynı zamanda Türkiye'de benzer bir regülasyon süreci bekliyor musunuz?
Şimdi sosyal medya çok tüketilen bir medya türü. Yani baktığınız zaman artık bizler de örneğin televizyon kadar ve hatta belki anlık habere ulaşmak için de sosyal medyanın nimetlerinden faydalanıyoruz. Dolayısıyla buradaki kullanım günde 2 saatlerin üstüne çıkmış durumda. Yani televizyon izlemenin üzerine çıktığı sosyoekonomik gruplarda var. Dolayısıyla bu çok tüketilen, markaların da ticari olarak bu tüketime entegre oldukları bir alandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu sosyal medyayı engellemek, önüne geçmek pek mümkün değil. Ya yapılabilecek şey bütün dünyada da bu, birazcık regülasyonlarla bunun çerçevesini çizebilmek birkaç açıdan. Bir tanesi gerçekten manipülasyonu engelleme konusu. Sosyal medyada çok çok önemli. Yani yalan haberle mücadele.
Dezenformasyon ki en büyük derdimiz değil mi?
En büyük derdimiz dezenformasyon ki Türkiye'de yaptığımız araştırmada da artık tüketiciler geçtiğimiz yıllara göre yalan haberlerin ve dezenformasyonun çok daha fazla karşılarına çıktığını görüyorlar, farkındalar. Ama ayırt etmekte zorlandıkları bir dönem yaşıyorlar şu anda.
Öyle mi? Aslında az ve öz o güvenilir kaynaklardan öğrensek, yani biz tabii ki onları tercih ediyoruz ama halka, yani toplum nezdinde bu bilinci oluştursak çok daha güzel olur değil mi?
Çok. Ve de özellikle ilk başta konuştuğumuz bu üretken yapay zeka teknolojileriyle beraber artık hani eskiden hani duyduğumuza inanmıyorduk, şimdi gördüğümüze de inanmaz noktaya da gelmeye başladık.
İnanmıyoruz tabii.
Dolayısıyla ben burada konuşurken belki de benim avatarım da konuşuyor olabilir bir yerlerde diye de bakabiliriz. Dolayısıyla bu özellikle regülasyonlar, dezenformasyonla mücadele, yalan haberle mücadele veya hassas içerikle, şiddet eğilimi içerikle mücadele konusunda gerçekten çok gerekli. Yani bu hızlı hızlı giden Çığ gibi büyüyen sosyal medyanın biraz çerçevelenme ihtiyacı var. Bu açıdan tabii ki çok çok önemli hale geldi. İki, tabii ülkemizde henüz konuşulmuyor ama Avrupa Birliği'nde, Amerika'da bu özellikle vergilendirilmesi çok çok önemli bir konu haline geldi. Çünkü sosyal medya üzerinden çok ciddi bir reklam dönüyor ve şimdi e-ticaret de dönmeye başladı sosyal medya ile birlikte. Dolayısıyla bu ikisinin birleştiği, tüketimin çok bel kemiğinde yer alan bir alanda gerçek anlamda bu işin nasıl vergilendirileceği çok konuşulmaya başladı. Regülasyonlar biraz da orada aslında yer alıyor. Bir üçüncü konu henüz regülasyonun çok girmediği ama önümüzdeki dönemde gireceği bir konu manipülasyon. Yani sadece yalan haberden bahsetmiyorum. Kişilerin kararlarını etkileyebilme kapasitesi, yönlendirme kapasitesi.
Yönlendirme, değil mi?
Yani reklam en nihayetinde bir manipülasyon aracıdır baktığınız zaman. Ama bunun istenmeyen ölçülerde olması veya işte o yankı odalarında sadece benim hoşuma gidebilecek şeylerle karşılaşabiliyor olmam, alternatifleri artık göremiyor olmam gibi çok ciddi tehlike var. Henüz regülasyon buralara doğru gelmedi ama bunu önleyebilmek demeyelim. Bunun yapılma yöntemlerine ilişkin standartları belirlemek, çerçeveleme konusunda çok ciddi bir aslında çalışma var. Çünkü şunu biliyoruz, dünyada 9-10 tane şirket bütün bu yüksek teknolojiyle beraber, yani yapay zeka, sosyal medya her şeyi hakim olma, yönetebilme kapasitesine de sahipler. Regülasyonlar, devletler bunun karşısında veya yanında nasıl duracaklar? Bunu göreceğiz önümüzdeki günlerde.
Peki şimdi baktığımız zaman aslında Avrupa Birliği ve bazı ülkeler bu dijital bağımsızlığa da oldukça önem veriyorlar. İşte teknoloji devlerinden bahsediyoruz. Bu teknoloji şirketlerine karşı regülasyonların da önümüzdeki dönemde sıkılaştırılacağına dair beklentiler de var. Sizin biraz daha orta uzun vadedeki beklentinizi merak ediyorum. Bu teknoloji devlerinin gücünü sınırlayan bir düzen mi gelir yoksa bu firmalar daha da mı büyüyecekler? Çünkü gitgide büyüyorlar, değil mi?
Gitgide büyüyorlar.
Etkileri de artıyor.
Ya büyümelerin önünde pek bir engel yok aslında bakarsanız.
Yok.
Bunu bir kere bilmemiz lazım. Evet. Ama burada ülke politikaları çok çok önemli. Yani şöyle üçe bölebiliriz kabaca. Her şeyin serbest olduğu bir Amerika. Çin'in 2030'da dünyayı yapay zeka ile domine etme stratejisinin olduğu bir bölge ve inanılmaz bir devlet destekli yatırım artı milyar küsür insanın, 1,5 milyar insanın verisini işleyebilme kapasitesiyle aslında yoğrulmuş bir yapay zeka ortamı. Bir de bu yapay zeka teknolojilerinde geride kalmış, teknoloji açısından geride kalmış ve henüz bir marka şirket doğuramamış bir Avrupa ve Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Şimdi biz de regülasyon olarak daha çok Avrupa Birliği'ne yakınsadığımız için de aslında hem çok fazla platformumuz ve teknoloji üretemeyen bir durumdayız, hem de çok kullanım açısından da kısıtlanmış bir regülasyonun içine doğru giriyoruz. Ki bu işte kişisel verilerin korunmasından aslında veri lokalizasyonuna kadar birçok alanda karşımıza çıkıyor.
Görünen o ki teknoloji şirketleri çok dizginlenemeyecek. Özellikle Amerika'nın ve Çin'in bu kadar hızlı bir şekilde bunu yönlendirmeye çalışmasıyla. Ama ne yapılacak? Tabii ki bu teknoloji şirketleri de Avrupa'daki büyük tüketen topluma, her ne kadar yaşlansa da tüketen topluma erişebilmek için o önlemleri almak zorunda kalacaklar. Ama bunu şöyle düşünelim. Teknoloji 10 hızla gelişiyorsa regülasyon 1 hızında gelişiyor. Yani ne kadar hızlı yakalayabilir bu koşan ortamı? Hakikaten soru işareti.
O da tartışılır, evet.
Ama bu denge, sağlıklı bir denge ilerleyecek diye düşünebiliriz.
Evet, şimdi 5 yıl sonrasını bile tahmin etmek belki çok zor. Çünkü her şey çok hızlı değiştiğinden bahsediyoruz. Sizin Deloitte'un daha doğrusu 2025 ve sonrası için yani öngördüğü en büyük teknolojik değişimler ne olacak? Ne öngörüyorsunuz?
Biz paralelde bir teknoloji trendleri raporu hazırlıyoruz.
Evet, hangi gelişmelere hazırlanmalıyız?
Evet, bir kere şu, çok teknoloji alanı var ama yapay zeka, şimdi üretken yapay zeka konuştuk bugün. Şimdi bu sene mesela artık herkes agentic yapay zeka, yani ajansif yapay zekadan bahsediyor. Ne demek?
O nedir tam olarak?
Şöyle, üretken yapay zeka aslında büyük dil modelleriyle eskiden üretemediği içerikleri, bu metin, video, görsel her şey olabilirdi, üretir hale geldi. Şu anda kullanıyoruz. Peki bu üretilenle ilgili ne yapılacak? İnsan alıp onları kampanya yapacaksa kampanya yapıyordu. Ya da şirket işte bir kişiselleştirme algoritması geliştirecekse bunun içine dahil ediyor bir içerik olarak. Şimdi bu agentic yapay zeka ile beraber aslında bu aksiyonları da alan platformlar hayata geçiyor. Yani otomasyondan bahsediyoruz. Artık içeriğimizi üreten bir yapay zeka, sonra bu içeriği alıp otomasyonla beraber karşımıza reklam da çıkaran bir yapay zeka. Hatta bu etkileşimi, kampanyayı ölçen bir yapay zeka olacağından bahsedebiliriz.
Ve artık insan zekasına hiç ihtiyaç olmayan bir dönem diyebilir miyiz?
Yani şöyle, yani bu konuda biraz endişelerim var açıkçası. Şunu söylemek lazım. Aslında bu yapay zeka terimi maalesef Türkçeleştirirken biraz haksızlık. Yani zeka deyince biz çok insani bir şeyin içinde konuyoruz ve endişeleniyoruz doğal olarak. Aslında intelligence anlayış demek.
Evet.
Yani anlıyor aslında ne olup ne bittiğini. Eskiden yapay zeka biraz şöyleydi. İşte satranç oynadı, Go oyununun birincisini yendi. İşte içerik üretemez dendi, üretti. İşte bir odaya girince insan tanıyabiliyor nesneleri denildi, yapay zeka tanıyamıyor denildi, tanır hale geldi. Artık bütün kedi fotoğraflarını etiketleyebiliyor hale geldi. Yani hep hareketli bir hedeften bahsettik yapay zeka için ve hep yakaladı. Özellikle son yıllarda bu teknolojilerin artmasıyla beraber bunu da görüyoruz. Şimdi nereye doğru gidecek bu? İnsanın yapabildiği ve insanın tarif edebildiği, aslında yapabildiği yanlış oldu. İnsanın tarif edebildiği, bir manuele dökebildiği her şeyi yapay zeka yapabilir hale gelecek.
Dolayısıyla geçmişte hiç görmediğimiz ölçüde bir iş kaybı yaratacağından bahsedebiliriz. Bu kesin. Ne kalıyor bize? İşte insan olmanın temel özellikleri, daha yaratıcı nasıl olunabilir? Yeni fikir üretirken yapay zekayı da kullanarak ne yapabiliriz'e bakmak gerekiyor. Birazcık buralarımız, yani insan olmaya atfettiğimiz özellikler bence birazcık değişecek. Zekanın da ötesinde neler vara bakacağız ya da anlayışın ötesinde. Ama şunu söylemek lazım bir cümleyle. Yapay zeka bir tehdit gibi değil de gerçekten bir iş arkadaşı gibi.
Fırsat gibi, değil mi?
Bir iş arkadaşı. Benim işimi nasıl daha verimli hale getirir odaklanırsak o tehlikeden uzaklaşıp hakikaten kazananlar tarafında yer alabiliriz. Yoksa kaybedenler tarafında.
Kaybedenler. Peki Hakan Bey, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Bu sohbete doyum olmaz açıkçası. Daha giderdi ama programı noktalamamız gerekiyor. Değerli izleyenler, Deloitte Türkiye Teknoloji ve Dönüşüm Hizmetleri Lideri Hakan Göl bizimleydi. Teknokolik'i noktalıyoruz. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.